Merhabalar, benim adım Özkan. Size bu yaz gittiğim Ada Camping'i tanıtmaya çalışacağım. Hazırlıkları tamamladım. Bisikletimi ve karavanımı arabanın arkasına takarak yolculuk İstanbul'dan başlıyor. Yolculuğum İzmir otobanından Kuşadası'na doğru devam ediyor. Bu alan Ada Camping'in giriş kısmı, resepsiyon bölümü. Sol tarafta otopark ve karavan giriş alanı, diğer sol tarafta giriş güvenlik kısmı. Resepsiyondan sonra solda bir kasabamız var. İçinde et ürünleri yanında süt, kaşar, peynir gibi, yumurta gibi ürünler de var. Hemen yanında bakkalımız var. Her türlü ihtiyacınızı alabilirsiniz. Bu kısım dinlenme alanı. Akşam bir görüntüsü güzel oluyor. Burada tuvaletler ve lavabolar var. Hemen yan tarafında da duş yerleri var. Kamp alanı şimdi başlıyor. Sağ tarafta çadır kısmı yer alıyor. Sol tarafta kahvaltı, tost, çay, kahve gibi ürünleri satan büfe mevcut. Hemen yanında bulaşıkların yıkandığı alan mevcut. Bir yanında ise pizza ve pide yapılan yer mevcut. Tadı gayet güzel. Çadır alanının yanında çocuklar için bir oyun parkı var.
Mavi renkli çadırlar işletmeye ait kiralanabiliyor. Kendi çadırınızla gelirseniz onlar da uygun yerlere konulabiliyor. Tabi rezervasyon yapmak kaydıyla. En uçta bir gözleme evi var. Gayet ürünleri içerini bol koyuyorlar. Lezzetliler. En başta ise glamping var. Direktmen sahile bakıyorlar. Hepsinin önünde şemsiye mevcut. Salıncak, masa mevcut. Çitlerin diğer tarafında bisiklet yolu, yaya yolu ve kumsal mevcut. Sol tarafta ise karavanlara ayrılmış alan bulunmaktadır. Sürekli güvenlik elemanları dolaşıyor. Akşamları yirmi dört saat boyunca güvenlik elemanlarını görmeniz mümkün. Zemin kırmızı toprak olduğu için biraz toz olabiliyor. Burada da çocuklar için oyun alanı mevcuttur. Hemen arka tarafta karavanlara ait tuvaletler ve bulaşık yıkama alanı mevcut. Karavanlar buradan içeriye giriyor. Araçları buraya park ediyoruz. İlk sırayı üzerini kapatmışlar, çok güzel ama arka taraftakiler hepsi açık. Birazcık da toz oluyor. Yerler toprak olduğu için. Çok kalabalık. Burası çadırlar ve karavanların arasında olan bir büfe. Sadece içecek veriyor.
Dışarıya doğru çıkarken sola ve sağa bakmakta fayda var. Çünkü bir bisikletle hızla gelip çarpışabilirsiniz. Yaya yolu hemen arkasından ve sahil geliyor. Şezlonglar işletmeye ait. Sabah dokuzda açıyorlar. Gidip alabilirsiniz eğer geç kalırsanız. Geç kalırsanız size şezlong kalmayabilir. Belli bir sayıda galiba. Şezlonglar ücretsiz tamamen. Deniz öğleden sonra biraz rüzgarlı olabiliyor. Dolayısıyla kum olduğu için bulanıklaşabiliyor. Bazen ot parçaları gelebiliyor. Sağ taraf Kuşadası ileride. Diğer taraf ise Dilek Yarımadası Milli Parkı. Hazır buraya gelmişken mutlaka Dilek Yarımadası'na uğrayın. Denizi çok güzel. Taşlık olduğu için çok berrak, turkuaz renginde. Karavanlar için elektrik panosu. Bir kart alarak resepsiyondan buraya yükleme yaparak belli bir miktar kullanabilirsiniz. Burası da karavanlar için su muslukları mevcut. Akşamları çok güzel gün batımı oluyor. Deniz tarafından güneş battığı için çok görsel şölenler olabiliyor. Renk sarı, kırmızı, turuncuya dönüşüyor. Akşam da bir başka güzel oluyor. Bu da benim karavanım. Sahile gidip ay ışığında sandalyenizi alıp içeceğinizi alıp mehtaba karşı içebilirsiniz. Benim karavanımı en öne konuşlandırdık. Bu arada bisiklet yolu on kilometre. Ölçtüm, baktım. Bisikletiniz varsa bisikletinize getirebilirsiniz. Gün batımında hamburger yapmak çok güzel. Bir gölgelik getirmeyi sakın unutmayın. Güneş batıdan battığı için sürekli bir yan taraftan güneş alıyorsunuz, rahatsız edebiliyor.
Bu da benim küçük prenses. Arada yardım ediyor. Bir kahvaltı zamanı. Bu da bir akşam yemeğimiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.